Hayalleri olmalı insanın. İnandığı ve gerçekleştirmek için mücadele verebileceği hayalleri. Geçmişten aldığı değerleri gelecek nesillere aktarabileceği büyük hayalleri. Bu büyük hayali görebilen, inanmış bir avuç öncü neslin gayret ve çabalarıyla başladı, büyük mücadelelerle bugünlere geldi. İşte bizim hayalimiz, bilgimiz ve heyecanımız her gün bu kapıdan dünyaya açılıyor. Yolculuğumuz Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Lisesi'nden başlayıp binlerce hayatla buluşuyor. Malatya'nın yakınca mevkiindeki yeni kampüsünde eğitim öğretime devam edilen Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Lisesi, Malatya'nın ilk proje İmam Hatip Lisesi olarak fen ve sosyal bilimler ağırlıklı eğitim veren bir kurum olma özelliğine sahip. Bölgesinin derin kültürünü taşıyan okulumuz, eğitim öğretime geçici binasında iki bin on altı yılında başladı. iki bin on sekiz yılında hizmete açılan modern kampüsünde, bünyesinde açılan İmam Hatip Ortaokulu ve kampüsünde hizmet veren Hafızlık Ortaokulu'yla yaklaşık yedi yüz elli öğrenci sayısına ulaştı. İlimizde büyük bir teveccüh kazanan Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Lisesi, yüklendiği misyonun bilinciyle faaliyetlerine devam etmektedir.
Bilinçli ve fedakar öğretmenlerimizle milli ve manevi değerlere sahip, evrensel sorunlara duyarlı, özgüveni yüksek, disiplinler arası çalışmalara yatkın, bilgiyi geliştiren, dönüştüren düşünme yöntemlerine sahip bireyler yetiştiriyor, geleceğe yön vermeyi hedefliyoruz.
Bilgi ve insana yatırım yapan, ülkemizin ihtiyaç duyduğu nesilleri yetiştirmek için son teknolojik olanakları, gelenek ve öz değerlerimizle buluşturan bir okul.
Selahaddin Eyyubi Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak geleceği daha güçlü kılabilmek için öğrencilerimize farklı seçenekler sunuyor, onları hayata hazırlıyoruz.
Yol gösterip rehberlik yapan, alanında uzman, seçkin öğretmen kadrosuyla ve sahip olduğu tüm olanakları eğitime seferber eden fedakar idarecileriyle eğitimde öğrenciyi merkeze alan bir okul. elli bin metrekarelik alanda çağın ihtiyaçlarını karşılayan mimariye sahip yerleşkesinde teknolojik imkanlara sahip otuz iki kişilik derslikler, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarları, coğrafya ve tarih atölyeleri, sanatsal çalışmalar için müzik ve resim atölyeleri, modern konferans salonları, kız ve erkek öğrencilerimizin ayrı ayrı ibadet edebileceği ferah ibadethaneleri,
Bilimin ışığında özdeğerlerimizle yoğrulan, manevi bir atmosferde eğitim veren Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Lisesi'nde okumak ayrıcalıktır.
açık ve kapalı spor alanları, kız ve erkek öğrencilerimizin konaklama ihtiyacını karşılayabilecek modern iki adet pansiyonu ve yemekhanesi, binlerce eserin bulunduğu kütüphanesi, hafızlık ve Kur'an-ı Kerim odası, Öz değerlerimizden ve geçmişimizden aldığımız güçle milli, manevi ve ahlaki değerlere sahip, yaratılana saygılı, inancının gereğini kaynağından öğrenen, tahribatı değil imarı hedefleyen, sorun değil çözüm üreten, farklılıkları toplumun doğal zenginlikleri kabul edip onlardan yararlanmayı hedefleyen nesiller yetiştiriyoruz.
Kaliteli eğitim ve güvenli gelecek vizyonu ile yarına hazırlanıyoruz.
Sanatın ve sporun çeşitli dallarında faaliyetlerin yürütüldüğü okulumuzda uzman antrenörlerle sporun her alanında öğrencilerimizin yetişmesi hedeflenmekte, bedensel ve ruhsal gelişimlerine katkı sunulmaktadır.
Okulumuzun sağladığı sanatsal ve sportif faaliyetlerle geleceğimi şekillendirme imkanı buluyorum.
Velilerimizden aldığımız emanetin bilincinde topluma yön veren, sosyal sorumluluğa dayalı proje, etkinlik ve sınırları aşan yardımlaşma organizasyonlarıyla insanlığın ortak sorunlarına duyarsız kalmayan nesiller yetiştiriyoruz. Özgün ve öncü yapısı, ulusal ve uluslararası alanda organizasyon ve sempozyumlarıyla Malatya'da, bölgede ve ülke genelinde başarılı olacak, geleceğimizin kaliteli ve donanımlı bireylerini yetiştirmeyi hedefliyoruz. Okulumuz sahip olduğu fiziki kapasitesi, standartlara uygun sınıf mevcudu, ilgili ve bilinçli veli profili, istişareye dayalı yönetim anlayışı, ulaşım imkanları, sosyal ve kültürel alanlarıyla manevi bir atmosferde çocuklarınızın güven içinde eğitim görebilecekleri saygın ve başarılı bir eğitim kurumu olarak emin ve kararlı adımlarla yoluna devam etmektedir. İşte bu hayalimiz ve büyüyen umutlarımızın gereği ve İmam Hatipli olmanın bilinciyle her bir öğrencimiz Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Lisesi ve ülkemizin geleceğe dair umudu olarak mezun oluyor. İşimize duyduğumuz büyük tutku ve inancımıza olan bağlılığımız bugün gibi gelecekte de bizi biz yapmaya devam edecek. Selahaddin Eyyubi Anadolu İmam Hatip Lisesi.